Hayırlı günler değerli kardeşlerim. Nur'a Yöneliş programında yeniden sizlerleyiz inşallah. Bu hafta müminlerin Allah'a olan örnek sadakat ve bağlılıklarından, bu sadakatlerini nasıl gösterdiklerinden ve Allah'a olan bu sadakat ve bağlılığın müminlere kazandırdığı güzel ahlak özelliklerinden ve müminlerin güvenilirliğinden bahsedeceğiz inşallah. Canımız Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Lemalar isimli eserinden bir sözüyle başlamak istiyorum inşallah. Şöyle diyor Üstadımız: İhlas sadakati, sadakat tesanütü gerekli kılar. Bildiğiniz gibi sadakat, Allah'a gönülden iman eden müminlerin en belirgin özelliklerinden biridir. Bediüzzaman'ın zorluk ve sıkıntılarla geçen yaşamı boyunca Allah'a ve Kur'an'a olan bağlılığı sarsılmaz sadakatinin bir göstergesidir. Üstadımız hayatı boyunca insanları Allah'a iman etmeye ve Kur'an ahlakını yaşamaya davet etmiş, İttihat-ı İslam'ın gerçekleşmesi için çalışmış ve hayatının her anında Allah yolunda samimi mücadele etmiş, bu uğurda çok fazla eziyet görmüş, ölüm tehlikesi altında çok zor şartlarda bir yaşam sürmüştür. Ancak yaşadığı hayattan her zaman razı olmuş ve her geçen gün Allah'a daha büyük bir sevgiyle ve sadakatle bağlanmıştır. Üstadımızın da belirttiği gibi Allah yolunda gösterilen samimi sadakat, iman edenlerin ihlas sahibi kimseler olduklarını gösterir. Çünkü bir insanın Allah'a iman etmesi, hiçbir dünyevi çıkar beklemeden yaşaması, hayatı boyunca Allah'ın rızasını kazanmak için çaba göstermesi, sahip olduğu ve sevdiği her şeyi onun rızasına ulaşabilmek için kullanması ve kendisine isabet eden zorluklara sabredebilmesi için kesinlikle güçlü bir sadakat ve bağlılık duygusuna ihtiyacı vardır. İnsanı bu yolda ilerleyebilme gücünü ve isteğini ancak Allah'a karşı duyduğu sevgi ve bunun getirdiği güçlü bağlılık ve sadakat kazandırabilir. Allah'a karşı duyulan bağlılık ve teslimiyet ne kadar içten ve kuvvetli olursa insan Allah'a o denli yakınlaşma fırsatı elde edecek ve onun rızasını kazanmakta göstereceği çaba ve şevk de o kadar artacaktır. Müminlerin sahip olduğu bu manevi gücün kaynağı Allah'a karşı duydukları içten sadakat ve güvendir. Bu nedenle sadakat Müslümanı diğer insanlardan ayıran en temel özelliklerden biridir. İman edenler ve elçiler tarih boyunca öldürülme, zenginlik ve itibarın elden alınması, iftiraya uğrama gibi tehditler altında yaşamışlardır. Hayatları boyunca birbirlerinden ayrılmayan Müslümanlar, Allah'a olan sevgileri, korkuları ve bağlılıkları nedeniyle tüm bu tehlikeleri göze almış ve bunlardan yılmamışlardır. Allah'a olan bu kayıtsız şartsız sadakatleri müminlerin birbirlerine karşı coşkulu bir sevgi duymaları için yeterli bir sebeptir.
Allah Kur'an'da Müslümanların bu özelliklerini şöyle haber vermiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Mümin olanlar ancak o kimselerdir ki onlar Allah'a ve Resulüne iman ettiler. Sonra hiçbir kuşkuya kapılmadan Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cehd ettiler, çaba harcadılar. İşte onlar sadık, doğru olanların ta kendileridir. Sıkıntı ve zorluk anları inkarcıların sadakatsizliklerini ve samimiyetsizliklerini deşifre ederken, müminlerin de Allah'a ve elçilere olan sadakatlerini ortaya çıkarır. Kur'an'da müminlerin karşılaştıkları zorluk anlarında şeytandan Allah'ım sana sığınırım, bu Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiği şeydir. Allah ve Resulü doğru söylemiştir diyerek Allah'a karşı olan teslimiyetlerini ve bağlılıklarını dile getirdikleri haber verilir. Bir diğer ayette Rabbimiz şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlar sabredenler ve Rablerine tevekkül edenlerdir şeklinde bildirerek müminlerin bu güzel ahlakını övmüştür. Müminlerin ortaya koydukları sadakatin gücü, Kur'an ahlakını yaşarken gösterdikleri şevk ve istekle kendini belli eder inşallah. Tüm yaşamıyla olduğu gibi karşılaştığı zorluk anlarında göstermiş olduğu tevekküllü ve teslimiyetli tavrıyla da tüm Müslümanlara örnek olan güzeller güzeli Nur Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zorluk anlarında Allah'a sadakatte kararlılık gösterilmesi gerektiğini müminlere şöyle hatırlatmıştır. Bir şey isteyince Allah'tan iste. Yardım talep edeceksen Allah'tan yardım dile. Zira kullar Allah'ın yazmadığı bir hususta sana faydalı olmak için bir araya gelseler bu faydayı yapmaya muktedir olamazlar. Allah'ın yazmadığı bir zararı sana vermek için bir araya gelseler buna da muktedir olamazlar. Sadakati bu denli önemli kılan bir diğer unsur müminleri sürekli bir arada tutan önemli bir özellik olmasıdır. Bu anlamda sadakat, fitne çıkarmak, yapılan salih amellere engel olmak ve Müslümanların arasını açıp bozmak gibi çeşitli zarar verici faaliyetlerde bulunmaya çalışan kötü niyetli kimselerin müminlerin içinde barınmasını da zorlaştırır.
Müslümanların Allah'a ve peygamberlere karşı duydukları içten sadakatin ve bağlılığın taklit edilebilmesi mümkün değildir. Bu sadece müminlere özgü bir duygudur. Müminlerin arasına zarar vermek amacıyla giren kimseler kendilerini ne kadar gizlemeye çalışsalar da Müslümanların teslimiyetini taklit edemedikleri için bu amaçlarını salih olanların arasında gerçekleştiremezler. Allah'a karşı duyulan güçlü bir sadakat ve teslimiyet salih müminlerle kalplerinde hastalık bulunan kimseleri birbirinden ayırt edip ortaya çıkaracaktır. Bu sadakat duygusu aynı zamanda güçlü bir bağlılık görevi görerek müminleri hayat boyu bir arada tutacaktır. Müminler güçlü sadakat hisleriyle kendilerine zarar ve kötülük vermek isteyen art niyetli insanların rahatlıkla teşhis edip onlara karşı gereken önlemleri alabilirler. Ayrıca birbirlerinin samimiyetine ve bu yoldaki azmine şahit oldukları için birbirlerine olan sevgileri ve güvenleri daha da artacaktır. Dolayısıyla Allah bu kötü niyetli kimselerden müminleri arındırarak onları her zaman dinç, güçlü ve kamil iman sahibi kimseler kılacaktır. Allah, iman ediyormuş gibi görünmelerine rağmen müminlere yardım etmeleri gerektiğinde çekimser kalan ve böylece Allah'a karşı sadakatsizlikleri ortaya çıkan bu kimselerin tavırları Kur'an'da şöyle haber verir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ama iman edenler ve salih amellerde bulunanlar onlara ecirlerini eksiksiz ödeyecek ve onlara kendi fazlından ekleyecektir de. Çekimser davrananlar ve büyüklenenler onları acıklı bir azapla azaplandıracaktır ve kendileri için Allah'tan başka bir vekil, koruyucu dost ve yardımcı bulamayacaklardır. İçten bir sevgi ve sadakat duymamız gereken asıl olarak Rabbimiz olan Allah'tır. Allah'a karşı bu derin sevgi ve bağlılığı yaşayan insanlar, Allah'ın razı olacağı ahlakı yaşayan kimselere karşı da çok derin ve içten bir sevgi duyarlar. Dolayısıyla gerçek sevgi de ancak Allah'tan korkan, ona karşı içli bir sevgi ve saygı duyan bu kimseler arasında yaşanabilir. İnkar edenlerin sevgi anlayışları ise tümüyle dünyevi bir takım değerler üzerine kurulu olduğu için bu kişiler müminlerin yaşadığı derinlikten ve süreklilikten çok uzaktırlar.
Müminlerle inkar edenlerin sevgi anlayışları gibi sadakat anlayışları da birbirinden tümüyle farklıdır. Müminler Allah'a olan bu sadakat ve bağlılıkları vesilesiyle her zaman Allah'ın rızasının en çoğunu hedeflerler. Allah'a karşı güçlü bir teslimiyet ve kararlılık içerisinde oldukları için en zor anlarda bile Allah'ın rızasına en uygun olan kararı verip ona göre hareket ederler inşallah. Müslümanlar ayrıca her şartta Allah'a sadık kalmanın kendileri için hayırlı olduğunun bilincindedirler. Bununla ilgili bir ayet söylemek istiyorum inşallah. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Oysa onlara evla olan itaat ve maruf güzel sözdü. Fakat iş kesinlik ve kararlılık gerektirdiği zaman şayet Allah'a sadakat gösterselerdi, şüphesiz onlar için daha hayırlı olurdu. Dikkat ederseniz Allah bu ayetlerde ayrıca güçlü bir sadakatin insanın hak olan bir şey karşısında tereddüte kapılmasını engellediğini ve kişiye kararlı bir tavır kazandırdığını da bildirmiştir. Eğer insan güçlü bir iman ve teslimiyete sahipse bu içten sadakat duygusu onun kararsızlığa düşmesini önleyecek ve nefsini yenmekte ona daima yardım edecektir. Böylece insan nasıl bir durumla karşılaşırsa karşılaşsın, Allah'a duyduğu sadakati ve teslimiyetiyle nefsine zor gelen bir şeyin rahatlıkla üstesinden gelebilir inşallah. Sadakat, Allah'ın dilemesiyle müminlerin birbirlerine olan güven ve sevgilerini de arttırır. Çünkü iman edenlerin birbirlerine karşı duydukları sevgi ve güven tamamen onların Allah yolunda gösterdikleri samimi çabaya göre güçlenir. Allah'ın rızasını kazanabilmek için sahip olduğu her şeyi hayır için kullanan, bu yolda dosdoğru bir istikamet tutturan bir Müslüman, diğer kardeşlerinin sevgisini ve güvenini kazanır ve onlara güzel bir örnek olur inşallah. İman edenlerin Allah yolunda karşılaştıkları olaylarda gösterecekleri içten sadakat, birbirlerine karşı olan sevgi, bağlılık ve güvenlerinin de artmasına neden olur. Güvenilirlik, dost olunacak, sevilecek, saygı duyulacak bir insanda aranılan hayati özelliklerden biridir. İki ayrı insan arasında sağlam bir güven oluşması elbette ki ancak samimi Allah korkusu ve derin iman neticesinde mümkün olabilir. Dünya üzerinde bunun dışında iki insan arasında gerçek ve sağlam dostluk anlayışının kurulabilmesi mümkün değildir. İnsanların birbirlerini sevmeleri, beğenmeleri, sadakat göstermeleri ya da birbirlerine karşı güvenilir oldukları izlenimini vermeleri yalnızca belirli menfaat ortaklıklarının gerekliliklerinden kaynaklanır. Güvene dayalı böyle gerçek bir dostluk dünya hayatında insanlara sunulan en büyük konforlardan biridir. Çok büyük bir nimettir elhamdülillah.
Güvenilir bir insanın en önemli özelliklerinden biri Allah'tan çok derin bir saygı ile korkup sakınması ve Allah'a gönülden katıksız bir imanla, aşk ve tutkuyla iman etmiş olması ve sadakat göstermesidir. Allah'ın rızasını dünyanın hiçbir menfaatine asla değişmemesidir. Allah'ın sevgisini kazanabilmek için dünyanın her türlü zorluğuna, sıkıntısına hiç tereddüt etmeksizin zevkle göğüs gerebilmesidir. Kur'an'da cennete giren müminlerin orada esenlik ve güvenlik temennisiyle karşılaşacağının bildirilmiş olması, dünya hayatında da bu özelliğin kazanılmasının ne kadar önemli bir ihtiyaç olduğunun anlaşılması açısından çok hikmetlidir. Müminlerin Allah'a olan sadakatleri imani şevklerinin de kaynağıdır. Müminler en zor koşullarda dahi Allah'a ve iman edenlere olan sadakatlerinden asla taviz vermezler inşallah. Bunun en açık delili iman edenlerin ve elçilerin tarih boyunca öldürülme, bulundukları yerden sürülme gibi tehditler altında yaşamış olmalarına rağmen Allah yolundaki mücadelelerine artan bir şekilde devam etmeleridir. Hayatları boyunca birbirlerinden ayrılmayan Müslümanlar, Allah'a olan sevgileri, korkuları ve bağlılıkları nedeniyle tüm bu tehlikeleri göze almış ve bunlardan yılmamışlardır. Allah'a olan bu kayıtsız şartsız sadakatleri, müminlerin birbirlerine karşı coşkulu bir sevgi duymaları için yeterli bir sebeptir inşallah. Allah Kur'an'da iman edenleri kendisine olan sadakatlerinden dolayı mükafatlandıracağını bildirir. Dolayısıyla Allah'ın beğendiği bu ahlak özelliğini inananlar koşulsuz olarak şevkle uygularlar. Allah'ın bu vaadi bir ayette şu şekilde bildirilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Çünkü Allah sözüne bağlı kalıp doğru olan sadıkları sadakatlerinden dolayı mükafatlandıracak, münafıkları da dilerse azaplandıracak veya tövbe nasip edip tövbelerini kabul edecektir. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir.
Sadakatin müminlere kazandırdığı daha birçok güzel özellik vardır. Mesela sadakat insana Allah yolunda yaptığı tüm salih amellerde bir süreklilik de kazandırır. Münafıklar, kalplerinde hastalık bulunanlar ya da imanı zayıf olanlar şeytanın aldatmacaları sonucunda ibadetlerinde ve güzel ahlakta bir süreklilik gösteremezler. Nefislerine ters gelen bir konuda ya da karşılaştıkları en ufak bir zorlukta hemen yaptıkları hayırlı işlerden vazgeçebilirler. Gösterdikleri çaba ve istek zayıf olduğu için hedeflerine bir türlü ulaşamazlar. Bu durum kalplerinde yaptıkları işe karşı gerçek anlamda bir sadakat ve bağlılık hissetmemelerinden kaynaklanır. Bu sadakat ve bağlılığı hissetmedikleri için bunların kendilerine kazandıracağı süreklilikten de mahrum kalırlar. Allah'a gönülden bağlanmış olan müminler ise Allah'a karşı duydukları bu içten sadakat vesilesiyle Kur'an ahlakını uygulamada ve Allah'ın rızasını kazanmada Allah'ın dilemesiyle hayatlarının sonuna kadar hiç zorlanmadan süreklilik gösterebilirler. Müminlerin sahip olduğu bu sadakat ruhu hareketlerine de yansıyarak azimlerinin ve Allah'a olan teslimiyetlerinin artmasına ve daha da güçlenmesine vesile olur inşallah. Buna karşılık Allah, münafık karakterli kimselerin kalplerindeki hastalıklarını ortaya çıkarır. Bir mümin Allah'a ve elçisine gönülden bağlı olduğu sürece yaşadığı zorluklar hep kolaylıklara dönüşecektir. Hayatları boyunca Allah'a sadık kalan müminler her zaman Allah'ın yardımı, koruması ve rahmetiyle karşılık göreceklerdir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Kim ihsanda bulunan biri olarak yüzünü kendisini Allah'a teslim ederse artık gerçekten o kopmayan bir kulba yapışmıştır. Bütün işlerin sonu Allah'a varır. Değerli kardeşlerim, programımızın bugünlük sonuna geldik. Sonraki programlarımızda çok değerli üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin hikmetli sözlerinin üzerinde konuşmaya devam edeceğiz inşallah. Allah'a sadık, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.